Arkadaşlar belediyenin spor alanı. Şimdi burası tam şu ışığın olduğu yerin arkası Selçuklu Parkı, Küçükçekmece Belediyesi. Yukarıda olan Sutex ve Meta konutları. Şu Halkalı Caddesi. Halkalı merkezden Arena Park'a sağa doğru giden cadde. Şimdi gece aşağıda da gördüm. Kirpilerimiz var. Burası spor yeri. Hayvanlar için kalan son yeşillik. İnsanların attıkları şeyler için geliyorlar buraya. Güzel bir kirpimiz var. Onu gözlemlediğimi anladı. Biraz heyecan yaptı, nabzı yüksek atıyor. Ama bizden zarar gelmediğini anlasın ve gitsin istiyorum. İşte burnunu hareketlendirdi. Hayvanlarda ıslak burun sağlıklı bir bünyeyi, güzel koku almaya işaret eder. Çok güzel bir kirpimiz var. Evet, arka ayakları, kirpinin kuyruğu. Laz'ın dediği gibi saksağının kuyruğu da. Evet. Kirpi eti yediniz mi bilmiyorum ama anamız bize kirpi eti yedirdiğini kesin yedirmiştir. Yani altılı, hatta bazılarımız 7'li yaşlara kadar yatağa işediğimiz için birilerinden duymuş kirpi eti iyi diye. Hadi kirpiyi buldun, bu hayvanı nasıl kestin? Ama inanıyorum ki Türkiye'de bazı yerlerde kirpi, evet, oturdum kalktım. Spor da yapmıştım. Bir saattir spor yapıyorum arkadaşlar. Oturup kalkınca işte yaş da ilerledi demek ki. Oraya kafayı soktun. İşte klasik hayvan davranışı. Ben onu görmüyorsam o da beni görmüyordur yaklaşımı. Bu yavru köpeklerde de var. Kafayı saklıyorlar, gözleri yumuyorlar. Bu da benim aklıma bu kirpinin bir miktar yavru mu olabileceği aklıma getirdi. Ben görmüyorsam o da beni görmüyordu. Küçük çocuk davranışı. Evet, topukladı. Ama benden rahatsız oldu. Otobana gidiyor. Ki tabii otların arasına girdi. Tamam, yine yok etti kendini. Gömüldü.
Normalde hayatta göremeyiz arkadaşlar. Nerede dur? Şimdi size, şurada, aha burada tam. Tamam, sırtı orada. Ama hayvandır sonuçta, bir miktar bekledikten sonra. Evet. Çevremizde son kalan yaban hayatı. Kirpiler. Spora devam.